Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir saniye. iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir de eğer daha çok Minecraft Survival serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı lütfen unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Ee, yeni dünya oluştur. Hayatta kalma, evet. Normal değil, kolay yapacağım. Çünkü zombilerle çok fazla uğraşmak istemiyorum. Operatör arasında lazım olacak. Ondan sonra anında yeniden oluşulum. Oluşulum, oluşum, oluşum. Envanteri koru dedik. O zaman hemen başlayalım. Bu arada bu kanalda sadece Minecraft videosu olmayacak yani. E, farklı farklı bir sürü oyun içerikleri. Happy Wheels olur, The Walking Dead olur. Ne bileyim Asphalt Nitro dokuz olur, P U B G olur. Yani bir sürü vi-, e, e, yani oyun videosu gelecek. Sadece Minecraft üzerine olmayacak yani. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi hemen dünyamız oluşsun ve başlayalım. Oo, güzel. Güzel bir biyom. Bak direkt kararımı verdim. Buraya evimi yapacağım. Şimdi ev demişken size de anlatayım şimdi. İkinci, üçüncü bölümde yaparız ya. Bir uygulama sayesinde yani iki, iki üç saatte yapacağınız evi yani direkt iki saniyede yapabiliyorsunuz. Öyle bir uygulama var. Ve ben evi, evleri öyle yapacağım. Böyle ufak bir modern ev. Şimdilik ufak bir modern ev yapacağım. Sonrasında daha büyük malikane, saray maray yaparız. Güzel olur yani. Şim-, e, şimdilik orası dursun. Orası boş kalsın. Şey yapacağım. Ee, evi oraya kuracağım. İkinci bölümde yaparız evi. Bu bölümde böyle biraz gelişelim böyle. Malzeme toplayalım. Yatak olsun, şey olsun, odun olsun, ne bileyim. Ondan sonra ev zaten kurduktan sonra içini güzelce dayalı döşeli yaparız. Şimdi ev karar veririm ben zaten oraya gidince. Böyle ufak bir ev seçeceğim. Çok büyük olmasına gerek yok. Ondan sonra ne kadar çok ondan sonra dedim ya. Şimdi burayı yaptık. Bu meşe odunlarından almama gerek yok. Bu odunları da şey böyle öylesine yani kullanımlık. Şimdi bir chest yapalım. Chest ne ya? Lan dur, beynim yandı. Lan. Heh, tamam. Al bakalım, al bak. Al bakalım deme takalın şimdilik. Ee, bu arada Ben Fero dinliyor musunuz? Ben dinliyorum da. Hemen yorumlarda belirt. Şimdi çok fazla almayacağım. Şuradan direkt yapalım. Bir kılıç yap, bir balta yap, bir kazma yap, bir de kürek yap. Çapaya şimdilik gerek yok. Şimdi burayı bir kıralım.
Şimdi bizim bir e, hayvan avlamamız gerek. Biraz canice konuştum. Hayvan avlamamız gerek ne ya? Yazık lan, kaçıyorlar. Üzgünüm inekler, hakkınızı helal edin, sizi öldürüyorum ama. Şimdi domuz eti yemiyoruz. Niye? Müslümanız. Evet. <laughs> Abi ya. Biz Müslümanız, domuz eti yemeyiz. Aha. Koyun. Koyun, iki tane koyun hatta. Oha, gri. Gri koyun nadir görülen bir şeydir. En nadiri pembe gerçi. Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm, bunları size yapmamak zorundayım ama yapacağım. O diğeri öldü mü? Öldü herhalde. Evet, ölmüş. Şimdi oha oha lan. Gördünüz mü? Oğlum bak bir, bir tane koyundu. Arkamı döndüm, bir baktım iki oldular. Gerçekten çok enteresan. Hemen bir yatak yapalım. Merak ediyorum, acaba o gri yünlü de yapılabilir mi? Mesela şunu koy. İlk tane de şunu koy. Bir de şunu koy. Heh, olmuyor. Şöyle yapalım. Bir tane beyaz yatak. Nice. Şöyle kıralım bunu. Kır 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 kır. Evet, güzel. Şimdi biraz av, avlanalım ki güzelce. Ana yavrusu var la. Aga be, öldürmeyeceğim. Öldürsem mi? Neyse, boş ver. Şimdi bunları yaptık. Ufak şey yapacağım ben şimdi. Böyle idarelik bir chest falan yapacağım. Şu tavukları da avlayalım. Bahçe falan zaten e, şeyde bulunuyor. Ee, evde yani yükleyeceğimiz evde bulunuyor bahçe. O yüzden bahçeyi sonra yaparız. Şimdilik chest yapalım değil mi? İdarelik şöyle ufak bir şey yapacağım. Öyle çok ufak olsun. Abartılı kadar büyük olmasın. Şöyle. Şöyle. Şöyle gel. Biraz da modern olsun değil mi? Yani biraz modern dediğimde yaptığım şeye bak. Sen kırıl. Biz acaba baltayı niçin aldık? Neyse. Şöyle, evet, odunumuz yetmedi. Müthiş. Şimdi durun bakalım. Video kaç dakika olmuş? Lan! Videoya bakacağım derken düştüm. Kaç dakika? altı dakika olmuş. Okey. Şimdi şöyle şöyle kırıl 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 kırıl. Şimdi oğlum ben niye bu kadar alıp gelip geliyorum ya? Şimdi tamam. Okey. Dur. Şunu bir dönüştürelim değil mi?
Tam yirmi tane yeter herhalde. Şimdi şu anlık coin'e ihtiyacım yok. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunu da yaptık. Şöyle bunu bir üstünü kapatalım neyse. Lan! Battı yani şu an. Kır şunları. Evet, hava kararıyor, müthiş. Bir tane daha şey vardı ha. Arta kalan. Dur. Tamam. Kap bitiyor herhalde yani, yetiyor. Bir tane arttı, onda ee, şurada vardı. Evet. Şunu da aldık. Tamam. Lan ben niye eğiliyorum? Lan burası çok kötü görünüyor lan. Neyse, çok önemli değil zaten, idarelik yaptık bu eve. Şimdi yatağı şuraya koyup bir yatalım. Ben niye sürekli eğilip kalkıyorum, sinirim bozuldu. Şimdi bu arada hala abone olmadıysanız lütfen abone olun yani. Oh my god, nerede doğdum ben? Oh, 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 dur, creeper, creeper avı, creeper avı. Ölmezsek adam Yusuf değil. Aa ye, patladı. Ben niye böyle bir salaklık yaptım? Neyse, işsizlik. Oha, elma düştü. Şimdi bu evi de kıralım. Bir de kaç dakika? sekiz dakika. Ee, şimdi ben niye zırt videoyu kontrol ediyorsam? Hadi koş koş koş. Şimdi crafting table'ı koyacağım. Dur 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 dur. Dur. Koy şunu şuraya. Koy şunu şuraya. Koy bunu buraya. Lan lan. Heh. Yap bir tane chest. Yap bir tane chest be ya. Şimdi koy bunların hepsini. Tak tak. Tak tak tak. Şimdi. Tamam dur. Tamam. Şimdi okey. Dur bir tane de kapı yapayım.
Oğlum üç tane yaptım lan. Evet, müthişiz. Şöyle şuradan çek bir tane. Tamam. Mis gibi. Mis. Dur la, belki şey yapılıyordur basamak. Neyse. Buton yapılıyormuş. Buton koyalım. Dur. Oha. Hiç belli olmuyor lan. Tamam şimdi. Bu chest'i de koyalım. Tamamdır. Okey. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı, çan açmayı ve lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videosunda, daha doğrusu oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.